Türkiye, coğrafyası kadar kaderi de sert, hafızasında acılar olan bir ülke. Sokaklarında hayatın tüm renkleri akarken bazı köşelerinde zaman durur. O duran zamanın içinde adalet arayanların sessiz çığlıkları asılı kalır. İsimleri Çağla, Hande, Ebru, Işık, Tuğba, Özgür, Hatice. Yaşları, okulları, hayalleri, aileleri farklıydı. Kimi öğrenciydi, kimi yeni evli bir gelin, kimi ise sadece yanlış zamanda, yanlış yerde olan bir çocuk. Ancak hepsinin tek bir ortak noktası vardı. Hepsi de vahşice öldürülmüştü. Bu cinayetlerin üzerinden günler geçti. Sonra haftalar. Aylar yılları kovaladı, mevsimler değişti. Hükümetler değişti. Ama onları yaşamdan, sevdiklerinden, yarınlarından koparıp alanlar yakalanamadı. Dosyalar tozlu raflara kaldırıldı. Oysa gerçek şu ki katilleri hala aramızda dolaşıyor. Belki bindiğimiz otobüste yan koltukta, belki her sabah ekmek aldığımız fırında, belki de sadece bir nefes uzağımızda. Bugün İstanbul'un kalbinde, Kasımpaşa'da düğümlenen, 28 yıldır çözülemeyen o kör düğümü konuşacağız. Bir bayram günü işlenen, bir ütü kordonuna bağlanan ve sırra kadem basan o vahşeti. Tuğba ve Özgür Tunç'un hikayesini. Tarih 29 Ekim 1998. Türkiye, Cumhuriyet'in 75. yılını kutlamaya hazırlanıyordu. Sokaklar bayraklarla donatılmış, radyolarda marşlar çalıyordu. Kasımpaşa Bülbül Mahallesi, Madırga Sokak'ta ise hayat her zamanki rutiniyle akıyordu. Ancak Tunç ailesinin dairesinde kan donduran bir sessizlik vardı.
Evde iki genç kadın vardı. Biri evin kızı, henüz 18 yaşındaki Tuğba Tunç. Hayat dolu, çevresinde sevilen, Refah Partisi kadın kollarında aktif görev alan genç bir kız. Diğeri ise Tuğba'nın ağabeyi İsmail'in eşi, evin yeni gelini 19 yaşındaki Özgür Tunç. Kapı zorlanmamıştı. Pencerede bir kırık yoktu. Katil veya katiller eve bir hayalet gibi girmişti. Manzara korkunçtu. İki genç kadın evin içinde cansız bedenleriyle bulundu. Ne bir silah patlamıştı ne de bir bıçak parlamıştı. Katil o an odada bulduğu en sıradan, en evsel eşyayı bir ölüm makinesine dönüştürmüştü. Bir ütü kordonunu. Adli tıp raporları da daha sonra gerçeği yüzümüze çarpacaktı. Tuğba ve Özgür boğularak öldürülmüşlerdi. Kanlarında alkol yoktu, uyuşturucu yoktu, tecavüz bulgusu yoktu. Bu bir hırsızlık ya da anlık bir öfke nöbeti gibi durmuyordu. Bu sessizce planlanmış ya da kontrolden çıkmış şahsi bir hesaplaşmanın sonucuydu. Cinayetin duyulmasıyla birlikte polis ekipleri geniş çaplı bir soruşturma başlattı. Kasımpaşa'da herkes herkesi tanırdı. Dedikodular, fısıltılar, suçlamalar havada uçuşmaya başladı. Polis tam 14 kişiyi gözaltına aldı. Ancak oklar tek bir isme, mahallede çaycılık yapan İdris Ç'ye çevrildi. İdris Ç, mahallenin çaycısı. Tuğba'yı tanıyan, aynı siyasi partinin gençlik organizasyonunda, Ramazan yardımlarında onunla yan yana çalışmış bir isim. Polisin teorisi basitti. Reddedilen aşk.
Tuğba Tunç'u partiden tanıyorum. Ona aşıktım. Evlenme teklif ettim ama beni reddetti. Olay günü konuşmak için evine gittim. Yengesi Özgür durumu biliyordu. Bizi yalnız bıraktı. Tartıştık. Çok sinirlendim. Gözüm döndü. Odadaki ütünün kordonunu aldım ve sonrasını hatırlamak istemiyorum. Kaçarken yengesi beni gördü. Onu da konuşmasın diye boğdum.
Bu polisin aradığı mükemmel itiraftı. Yer göstermede her şeyi anlattığı iddia edildi. Savcılık İdris hakkında birden fazla kişiyi kasten öldürmek suçundan 60 yıla kadar ağır hapis istedi. Dava daha başlamadan çözülmüş gibi görünüyordu. Ancak şeytan ayrıntıda gizliydi. Beyoğlu 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava başladığında herkes İdris'in suçunu kabul etmesini ve cezasını çekmesini bekliyordu. Ancak İdris mahkeme heyetinin karşısına çıktığında karakolda söylediklerinin tam tersini haykırdı.
Ben yapmadım. O ifadeyi işkence altında verdim. Bana zorla imzalattılar. O gece ben arkadaşlarımla Zeytinburnu'na konsere gitmeyi düşünüyordum, vazgeçtik. Evde anahtarım yoktu, kahvehanede yattım. Tuğba'nın evine sadece bir kez, o da iftar daveti için gitmiştim. Ben katil değilim.
14 ay. İdris tam 14 ay tutuklu kaldı. Her duruşmada suçsuzluğunu haykırdı. Aile ise perişandı. Anne Ayşe Tunç'un feryatları mahkeme koridorlarında yankılanıyordu. Anne Ayşe Tunç'un sözleri kafaları daha da karıştırdı. İdris komşumuzdu. Onun yaptığını görmedim diyordu ama ekliyordu. O katili biliyor ama söylemiyor. Her cinayet mahallinde katil bir iz bırakır derler. Bu olaydan sonra bırakılan iz bir sigara izmaritiydi. Savcılık bu izmaritin İdris'e ait olduğunu iddia ediyordu. Bu İdris'in o gün orada olduğunun en büyük kanıtı olacaktı. İdris ise bu durumu şöyle açıklıyordu. Karakolda bana zorla sigara içirdiler. Sonra izmariti delil torbasına koydular. Bu bir komplo. Ve beklenen rapor geldi. Adli Tıp Kurumu son sözü söyledi. Olay yerindeki sigara izmaritindeki tükürük örnekleri incelenmişti. Sonuç şok ediciydi. Sigarayı içen kişi İdris değildi. Ama daha da garibi, sigarayı içen kişi Tuğba ya da Özgür de değildi. Evde cinayet anında veya hemen öncesinde üçüncü bir kişi daha vardı. Kimliği belirsiz, kayıtlarda olmayan, DNA'sı kimseyle eşleşmeyen bir hayalet. Bu rapor davanın seyrini tamamen değiştirdi. Delil yetersizliği, hukukun en soğuk yüzü. Mahkeme heyeti 60 yıl hapsi istenen İdris'in beraatine karar verdi. Şüpheden sanık yararlanır ilkesi işledi. İdris serbest kaldı. Dosya ise failin bulunması talebiyle yeniden savcılığa gönderildi. Yıl 1999'da beraat kararı çıkmıştı. Yıl 2001 oldu, manşetler sır çözülemedi diye atıldı. Bugün aradan neredeyse 30 yıla yakın bir zaman geçti. Kasımpaşa'daki o evde ne yaşandığını, o ütü kordonunu iki genç kadının boynuna kimin doladığını hala bilmiyoruz. O gün o evde kim vardı? İdris gerçekten masum muydu? Yoksa mükemmel bir şans eseri mi kurtuldu? Yoksa o meçhul sigarayı içen üçüncü kişi hala aramızda, belki de bu videoyu izleyenlerden biri mi?
Anne Ayşe Tunç'un da dediği gibi yavrularımı öldürenleri birileri biliyor ama susuyorlar. Tuğba ve Özgür Tunç, iki genç kadın, iki yarım kalmış hayat. Onlar için adalet ütü kordonunun ucunda yarım kaldı. Katilleri hala dışarıda ve biz sadece hatırlayarak onlara olan borcumuzu ödemeye çalışıyoruz.